Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Akşam olunca her kim Hamim yani El-Mü'min suresini baştan İleyhil Masir ayetine kadar ve Ayetel Kürsi'yi okuyacak olursa bu iki Kur'an kıraati sayesinde sabaha kadar muhafaza olunur. Kim de aynı şeyleri sabahleyin okursa onlar sayesinde akşama kadar muhafaza edilir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Teala semavatı ve arzı yaratmazdan 2000 yıl önce bir kitap yazdı. O kitaptan iki ayet indirip onlarla Bakara suresini sona erdirdi. Bu iki ayet bir evde 3 gece okundu mu artık şeytan o eve yaklaşamaz. Bakara suresinin sonundaki iki ayeti yani Amener Resulü'yü geceleyin kim okursa o iki ayet imanını ifade etmesi ve istemesi gereken konularda ona kafi gelir.